Değerli izleyiciler, Trabzon Bilim Şenliği, Trabzon'da ilk kez gerçekleştirilen, gerek Türkiye'de gerek Avrupa'da ve gerekse dünya çapında yarışmalara katılan Karadeniz Teknik Üniversitesi öğrencilerimiz sayesinde geliştirilen bilimsel çalışmalar hakikaten bir Teknofest nesli ve gençliği geliyor. Henüz daha ilkokul yaşından itibaren, ilkokul çağından itibaren özel eğitimler alan ve çocukların yetişmesi için, bu bağlamda yetişmesi için yeni bambaşka bir nesil geliyor. Trabzon'da bunun bir şenliğe dönüştürülmesi ilk gelenek. Biz umut ediyor ve inanıyoruz ki gelecek yıllarda yapılacak bilim şenliğinde çok daha fazla çeşit, çok daha fazla mucit ve icat ettiği eserleriyle eserleri sergileyeceklerdir. Bugün burada hakikaten Trabzon adına, Türkiye adına güzel bir gün. Teşekkür ediyoruz. Değerli bir çalışma bu. Trabzon için Teknofest çalışması. Trabzon'da ilk kez bir bilim şenliğiyle beraber yüzleşiyoruz. Daha önce ufak tefek tanıtımlar oldu ama bir şenlik biçiminde en azından bir yerden bir başlangıç yapıldı. Onun için de ayrıca tebrik ediyoruz. Bir değerlendirme alalım, heyecanınızı alalım.
Çok teşekkür ediyorum. Hakikaten çok heyecanlıyım ve gururluyum. Cumhuriyetimizin 100. yılında ve bu yüzyıl, yeni Türkiye yüzyılı vizyonuyla beraber bir start verdiğimiz bu yüzyılımızda savunma sanayimizin ne kadar milli olmasının ne kadar önemli olduğunu tespit ettiğimiz bu yüzyılımızda şehrimizde yeni teknolojilerle beraber bu alana katkı sağlamak için yapılan adımlar, üretilen bu özellikle şu anda Kreatini takımımızın denizaltı ve denizüstü çalışmalarının bulunduğu standdayız. Bu yenilikler, roketler, savunma sanayimiz, araçlarımız, birçok tek uzay karşıda uzaya ilişkin yeni kulübümüz de eklendi. Bunlar bizi çok mutlu ediyor ve bunların şehrimizde yapılabilir olması mutlu ediyor. Ve gençler artık geleceğimizdir klişe cümlesinin sona erdiği, gençler artık önümüzde gördüğümüz, bugünümüz ve yarınımız olarak gördüğümüz gençlerimizle beraber bu çalışmalara biz de proje paydaşı olmak, katkı sağlamak, bu işi bir vazife olarak telakki ettik.
Belediyenin işi miydi de girdiniz bu işe? Yani
Soruyu görüyorsunuz değil mi? <laughs> Belediyenin işi miydi arkadaşlar? Belediyenin işi bu.
Evet, belediyenin işi bu.
Belediyenin işi bu. Eğer ülkeniz daha güzel şehirlerle daha özgür ve tam bağımsız olmasını arzuluyorsanız bir vatandaş olarak belediyenin de işi bu. Belediyenin de sorumluluğu. Ama işin sahibi artık bu güzel gençlerimiz, onlara emek veren hocalarımız.
Karadeniz Teknik Üniversitemizin 1955 yılında kurulmuş olması ve teknik özelliği itibariyle öne çıkması bu çalışmalarda, değil mi arkadaşlar, ne kadar kıymetli olduğunu da delalet ediyor. Mustafa Reşit Tarakçıoğlu'nu rahmetle minnetle anıyoruz. Rektör hocamız Hamdullah Çuvalcı hocamıza çok teşekkür ediyorum. Güzel bir işbirliği, üniversite ile şehrin el ele vererek işbirliğine çok çok kıymetli bir örnek oldu aynı zamanda. İşin sahibi burada, ortada gençler. Artık Kaymakam Bey güzel bir cümle söyledi. Artık top sizde, ülke de sizin, gelecek de sizin, hepsi de sizin inşallah. Çok kıymetli çalışmalar. İlginize de biz teşekkür ediyoruz. Bunun artık bunlara maddi katkı sağlamayı bir görev telakki ettik, yaptık ama inanın sizlerin şu anda bu standları gezerek basınımız aracılığıyla bunları duyuruyor olmanız, haber yapıyor olmanız bile bu gençlerimizi başlı başına motive eden bir hadisedir Ali Bey.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Manevi kısmı da işin çok çok daha öne çıkıyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Gurur duyuyoruz gençlerimiz.
Belediyeler genellikle farklı şenliklerle gündeme gelirler ama Ortahisar Belediyesi bilim şenliğiyle birlikte bir gündem oluşturdu. Kendilerine teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Bilim şenliğiyle bilim şehri olma yolundayız.
Eyvallah. Hocam birkaç kelime de sizinle yapalım.
İstemeleri, arzuları ve bu işe gönül koymalarıyla ortaya çıkan ürünler. Biz sadece onlara yol gösterebiliriz ya da önlerindeki engelleri aşabiliriz. Biliyorsunuz teknolojik gelişmelerden önce iyi üniversitelerde okumak, iyi yerlerde eğitim almak, oradan için fedakarlık yapıp gitmek çok önemliydi. Ama şu an teknolojinin gelişmesiyle internetin yaygınlaşması, verinin, bilginin herkese açık olması ihtiyacı olan, buna arzu eden insanların da bu konuda çalışma yapabileceğini gösterdi. Bunun da en güzel örneği bu. Biz Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde dünya standartlarında farklı kategorilerde diğer üniversitelerle yarışabilecek düzeyde öğrenci kalitesine sahip olduğumuzu, öyle yetenekli insanlara sahip olduğumuzu ve bu insanlara eğer yol gösterilirse ve önleri açılırsa, engeller açılırsa daha güzel bu memleket için, bu insanlık için, bu coğrafya için çok güzel şeyler yapılabileceğinin bir göstergesi olduğunu göstermiş olduk. Bu bizim için gerçekten bir gurur kaynağı. Umarım daha güzel şeyler olur. Umarım ülke ekonomisine direkt katkıda olacak ürünler çıkar. Bizim bu kulübü ilk kurarken asıl amacımız yarışmalarda derece almak değildi. Hala da değil. Bu yarışmalar sadece öğrencilerin bu işi yapabildiğinin bir göstergesi. Asıl amacımız özgün fikri olan öğrencilerimizin kendi şirketlerini kurup kendileri ürün geliştirmesi, katma değer üretmesi ve diğer alttan gelen diğer öğrencilere yol göstermesi. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi Derin Gezen olarak kurulan firma. Tamamen Türkiye'de, Trabzon'da kurulan ve teknoloji üreten bir firma. Bu çok güzel bir gösterge. Umarım daha ilerleyen yıllarda çok daha güzel şeyler olur. İşin daha başındayız. Yapılacak çok şey var. Herkesin de desteğini bekliyoruz. Özellikle maddi olarak ve manevi olarak.
Teşekkür ediyoruz.
Bu sene suüstü takım kaptanlığını ben yürütüyorum.
Efendim sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Hacer Ceylan, makine mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bu sene Kıraathane Suüstü takımının kaptanlığı.
Kaçıncı sınıf öğrencisi?
2. sınıf öğrencisiyim.
İkinci sınıf.
Bu sene Kıraathane Suüstü takımının kaptanlığını yürütüyorum.
Su üstünde ne yapıyoruz bununla?
Su üstünde Tabii bizler su üstünde şu anda insansız su üstü elektrikli otonom araçlara odaklanmış durumdayız.
Keşif.
Bu bağlamda Savunma Sanayi Başkanlığı'nca yürütülen geçen sene Roboiq 2022 yarışmasına katılarak 500 takım arasından Türkiye birinciliğini elde ettik. Ulusal ve uluslararası arenada yer alıyoruz. Ondan sonraki sene Amerika'da düzenlenen Amerikan donanmasından destek verilen RoboNation Robobot 2023 yarışmasına da katılarak Türkiye'den katılan ilk ve tek Türk takımı olarak otonomide dünya birinciliği, genel sıralamada ise dünya ikinciliği elde ettik. Şu anda da Mavi Vatan Projesi kapsamında kamikaze ve istihbarat toplama, arama kurtarma çalışmalarına katkı sağlayabileceğimiz teknolojileri geliştirmeyi hedefliyoruz. Şu anda Kıraathane'de aktif olarak 200 adet üyemiz var ama Kıraathane Suüstü takımı olarak 25 kişiyiz.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Merhaba. Bu su altı aracı.
Su altı aracı. Su altı araçları. Evet. Yani bu
Bu su altında ne yapıyor?
şöyle, evet, şöyle aslında sadece keşif değil, savunma sanayinde, o sosyal alanlarda, keşif alanlarında otonom olarak kullanabiliyoruz bu araçlarımızı.
Keşif.
Otonom veya kumanda olarak kullanabiliyoruz. Spesifik görevlere entegre edebiliyoruz bu otonom kullanabilmemiz sayesinde. Eğer ki ihtiyaçlara göre isterlerse ki işte bizim keşif için kullanalım, ona göre yazılımımızı yazıyoruz.
Kaç metre aşağı iniyor suda?
Şu an 200 metre aşağı inebiliyor. 200 metreye kadar dayanıklı iki aracımız da, evet.
İkisi de.
Evet, bunlar da zaten önemli olan haznelerimiz olduğu için haznelerimiz aynı. 200 metreye kadar inebiliyor. Fakat hani isterler daha derinlere, isterse haznelerimizi alüminyumdan yaparak.
Üretim bağlamında talep var mı size?
Evet. Üretim bağlamında bize talep var. Hatta şu an hani DEX şirketimiz de var. Yani bünyemizde şirket çıktı. Yani DEX. Onlar da bu alt parçaları üretiyorlar şu anda.
Hı.
Evet.
Yani ciddi bir sektör olacak.
Evet, ciddi bir sektör aslında, bir geleceğimizde diyebiliriz.
Yani şimdinin gençleri böyle yurt dışını tavsiye ediyorlar, yurt dışına gitmek istiyorlar, çok hevesliler falan. Siz istemiyor musunuz?
Ya ülkemizde bu kadar açık varken yani buraları doldurmak daha mantıklı diye düşünüyoruz.
Evet.
Yani bu alanları bizim bu ekibimizle birlikte doldurmayı hedefliyoruz.
Peki böyle yeni nesil geleceğinden şey misiniz? Daha mı iyi olacak Türkiye? Nasıl görüyorsunuz? Eskiye bakarak biraz.
Ya şöyle, bu çalışmalar yani gördüğünüz gibi desteklendiği müddetçe hani biz kendi geleceğimizi kendimiz oluşturabilecek durumdayız yani. Hani gerçekten şu aşamalarda bile hani bu projeleri çıkartabiliyorsak yani bize bu destekler verildikçe hani hangi alanda yönelmemiz istenirse biz o alanlarda daha başarılı hale gelebileceğimize inanıyorum açıkçası.
Üniversitelerde mesela Teknofest gençliği deniyor. Böyle bir grup mu, bir azınlık mı, yani bir hayal mi, yoksa hakikaten böyle bir nesil var mı? Yani
Yani aslında dedikleri gibi böyle bir nesil var. Hani bu nesli hani devam ettiren insanlar var yani. Bu nesle hani gönül vermiş insanlar aslında bunlar. Ha, bu insanlar birlikte toplanarak hani gördüğünüz projeleri gerçekleştirebiliyor.
Biz de hani bu projelerimizde, burada gördüğünüz projelerde o projelerden birkaç tanesi sadece.
Grubunuz kaç kişi?
Evet, biz Creatine toplu olarak şu an 200 aktif üyemiz var. Evet, bir üniversitemizde de atölyemiz bulunuyor. O atölyenin içinde 6 takım olarak hep birlikte çalışıyoruz. Orada su altı olsun, su üstü olsun, Hyperloop takımlarımız olsun hep birlikte projelerimizi gerçekleştiriyoruz.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Değerli Güne Bakış izleyicileri, Trabzon 2023 Teknofest şenliğindeyiz. Çocuklar hocalarının ziyaretini görünce heyecanlandılar, büyük de keyif aldılar. Yanlarına davet ederek fotoğraf çektirdiler. Biz de hocanın duygularını alalım. Hocam buyurun.
Teşekkür ediyorum. Ben Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölüm Başkanı ve bizim öğrencilerimiz çok önemli başarılara imza attılar. Onlarla gurur duyuyorum gerçekten. İçtenlikle umarım gelecekte daha da yüksek başarılara imza atacaklar.
Bu yani yeni nesil ve arkamızdan gelen nesil daha başarılı mı? Daha bir farklı bir dünyaya mı gidiyor?
Yani ben öyle görüyorum. Eski öğrencilerimizle şimdiki öğrencilerimizi kıyasladığımda pratik çalışmalara çok daha fazla önem veriyorlar ve çok daha başarılı oluyorlar diye görüyorum. Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
Ben Ahmet Niyazi Koşak, Karadeniz Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Uzay Kulübü'nde yönetim kuruluyum.
Nereye, hangisini anlatacaksın şenlikte?
İstediğiniz hepsini anlatabilirim. Bu bizim ikisi beraber çalışan bir iki İHA ile beraber çalışan bir drone'umuz. Büyük drone'umuz askeriye istihbarat toplamak amacıyla tasarlanmıştır. Drone'umuzun altında olan kutular askeriyenin operasyon yapacağı bölgeye önceden gönderilip bırakılarak o bölge hakkında yer istasyonuna bilgi göndermektedir. Küçük olan İHA'mız ise 3 motorlu İHA, Türkiye'de tektir. Bu İHA'mızda iki blok arasında S şeklinde gezerek yeri haritalandırıp düşman varsa yer istasyonuna bilgilendirir. Bu şekilde çalışır.
Bunların şu anda dereceleri nerede, ne kadar derece aldınız?
Bunlar Türkiye üçüncülüğünü layık görmüştür Teknofest'te. Türkiye üçüncülüğümüz vardır. Burada model uydu tarafında dünya
Peki bu üretim talebi söz konusu oluyor mu?
oluyor.
Oluyor.
Oluyor evet. Ya, üretim talebi var.
Yani ama henüz geçmediniz, doğru mu? Yani henüz geçmediniz.
Geçme çünkü şu an zaten çok var. Bize daha ufak bir kulüp olduğumuz için bütçede biraz sıkıntı çektiğimizden dolayı. Şu an evet.
Henüz ona başlamadınız. Peki eğilim nasıl? Üniversitede öğrencilerin eğilimleri nasıl? Mesela bazı öğrenciler yurt dışına gitmek istiyor, Türkiye'den gitmek istiyor. Siz aksine inadına üretiyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Nasıl yorumluyorsunuz?
Bu bizim aslında merakımız. Biz de bir yandan yurt dışında da yarışmalara katılıyoruz. Amerikan'da Model Uydu CanSat yarışma üçüncülüğümüz var. İran'da CanSat Model Uydu'da üçüncülüğümüz var. Aynı zamanda bunlarla da yurt dışında bir yarışmalara katılıyoruz. Bizim de yurt dışına gitmek gibi bir isteğimiz var bu konuda.
Siz de yurt dışına yarışmaya gidiyorsunuz.
Ama yarışmaya gidiyoruz yani yerleşmeye değil.
Yarışmaya değil.
Evet.
Peki.
Ben Murat Anuz'un elektrik elektronik bölümü yine KTÜ'de. Bize burada bu ortamı sağladıkları için büyüklerimize çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten size büyük destek verdiler mi? Yani ihtiyacınız olan desteği verdiler mi? Verildi mi size?
İhtiyacımız olan desteği ya şöyle konuşuyoruz. Belli bir miktar veriliyor. Biz o miktara göre kendimizi düzenliyoruz. Atıyorum daha pahalısını kullanacaksak daha ekonomiğini kullanıp hani bir şekilde dengelemeye çalışıyoruz. Ama fazla miktarda para vermeleri aslında bizim için daha iyi çünkü araştırma yapıyoruz bu sayede. Kendimizi geliştiriyoruz. Bu sefer kendimiz bir şey geliştirerek ekonomiyi daha aşağı çekip aynı ürünü kendimiz daha ucuza halletmiş oluyoruz.
Evet. Kaçıncı sınıftasın?
Ben ikinci sınıftayım şu an.
İki. KTÜ'ye geldiğine memnun musun bu durumda?
Ben Trabzonluyum zaten, memnunum. Ortam gerçekten çok iyi. Kulüpler falan yarışma anlamında gerçekten çok iyi.
Ya, kulüpler, üniversite kulüpler birbirinizle mi yarışıyorsunuz?
Tatlı bir rekabet ortamı var. Evet.
Kaç kulüp var?
Okulumuzda çok fazla kulüp var ama
Yarışan kulüpler.
yarışan kulüpler bizim
Mesela sizinle kaç kulüp yarışabiliyor?
şu an burada gördüğünüz iki kulüp var. Toplam 3 kulübüz ama aktif olarak çalışan 5-6 kulübümüz daha var.
Yani şu anda yarış içinde 3 kulüp var.
Aynen, aynen, aynen öyle.
Birbirinize nazire yapıyorsunuz.
Tatlı tatlı yarışıyoruz. Biz onlardan bilgi alıyoruz, onlar bizden bilgi alıyor. Zaten hepimiz sınıf arkadaşlarıyız.
Harika bir şey bu ama.
Çok güzel bir şey. Hepimizin amacı o.
Alttan gelen öğrenciler size örnek alıyorlar.
Bizi örnek almıyorlar. Bizim örnek aldıklarımızı örnek alıyorlar. Hepimiz aynı kişi örnek alarak devam ediyoruz.
Aynı kişi örnek al, siz bir üstü mü örnek alıyor? Sizden öncekiler örnek alıyor.
Bizim yani şöyle söyleyebilirim. Selçuk Bayraktar şu an Türkiye'deki aynen en büyük örnek olduğu için aynen öyle.
En büyük örnek. Herkes tanıyor.
Hepimiz onu örnek alıyoruz. Onu örnek alarak bir şekilde kendimizi ilerletiyoruz.
İnşallah. Utku, değil mi?
Evet, ben Utku Arslanoğlu, elektrik elektronik mühendisi 3. sınıf öğrencisiyim. Bu sene takım kaptanlığını yürütmekteyim bu takımda. 2022 yılı Ekim ayında kurulmuştuk ekip olarak. Bütün tasarım ve Ar-Ge çalışmalarımızı yürüttük ve 5 ay içerisinde böyle bir araç çıkardık ortaya. Bunun sonucunda da yarışmada finalist olmaya hak kazandık. Hyperloop projesinden birazcık bahsedebilirim isterseniz. Hyperloop aslında hiper hızlı tren anlamına geliyor. Maglev trenlerinde şu şekilde oluyor. Mıknatıslar yerin altında oluyor. Bizde aracın üzerinde mıknatıslar var ve gittiğimiz rayın malzemesi alüminyum olduğu için çok daha ucuz maliyetli levitasyon yapma şansı sağlıyor bizlere. Vakumlu bir tünelin içerisinde raya temassız bir şekilde hiper hızlara ulaşan bir ulaşım aracıdır şu anda bu. Şu anda bu genel olarak gördüğünüz araç prototip. Bunun geleceğinde önümüzdeki 50 yıl içerisinde yapılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Direkt Cumhurbaşkanlığımızın talimatıyla TÜBİTAK RUTE Başkanı Genel Müdürümüz Sayın Tolgan Bey'le de görüşmelerimizi yaptık. Bunun için büyük bir önem veriyorlar. Bizden çalışmalarımızın devamının gelmesini istiyorlar.
Bu şekilde söyleyebilirim. Önümüzdeki sene içinde şu anda teker etkisi bulunmakta aracın içinde. Önümüzdeki sene kendi motorumuzu kendimiz yapacağız. Tamamen temassız bir itki olacak. Raya sıfır sürtünme, hava sürtünmesi sıfır. Bütün navigasyon, haberleşme, elektronik yazılım sistemlerini kendimiz üretmekteyiz.
Kaç kişi grup ne kadar?
Geçtiğimiz yıl 12 kişiydik. Bu sene yeni arkadaşlar aramıza katıldı. Şu an 25 kişilik bir ekibimiz var.
Maşallah.
İstiyoruz ki daha fazla insan bu projeyi bilsin, daha fazla insan bu projeyi tanısın. Biz de gerçekten Türkiye'nin ulaşım anlamındaki dünya üzerinde lider seviyede olmasını istiyoruz.
Evet. Yani gençler, yeni nesil daha çok böyle geleceğini yurt dışında arayan bir yeni neslin bireyleriyle de karşılaşıyoruz. Nasıl yorumluyorsunuz?
Ben kesinlikle öyle düşünmüyorum. Özellikle T3 Vakfı'nın son zamanlarda yaptığı yatırımlarla, bu teknofestlerle bizler için çok büyük bir artı. Çünkü okulda teoriklerin yanında pratik yapma şansımız inanılmaz derecede artıyor ve bir yarışma olduğu zaman herhangi birinden sponsorluk isteyebiliyoruz. Diyoruz ki biz bu yarışmaya katılacağız. Siz de sponsorumuz olur musunuz? Kesinlikle bu yarışmalar çok önemli. Ben kesinlikle yurt dışına çalışmayı düşünmüyorum. Şu anda Türkiye bütün savunma sanayi olsun, ulaşım sanayi olsun çok üst düzeyde çalışmalara devam ediyor. Biz burada kalıyoruz. Yani sabahın ilk ışıklarına kadar bazen çalışıyoruz. Uykusuz gecelerimiz oluyor ama bunların hiçbiri bizim için bir problem değil. Biz tamamen için memleketini gönüllü çalışan gençler kurtaracak prensibiyle ilerliyoruz. Bu konuda hiçbir zaman herhangi bir sorunumuz olmadı. Bundan sonra çalışmalarımıza daha fazla devam edeceğiz.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Bendeniz Talha Günaçtı, Karadeniz Teknik Üniversitesi Makine Mühendisi 4. sınıf, 3. sınıfım.
3. sınıf.
3. sınıfım.
Bu ne yapıyor bu?
Bu bizim otonom yük taşıma robotumuz. Dünyada AGV diye geçer. Depolarda ve fabrikalarda kullanılıyor daha çok şu an yeni yeni kullanılmaya başladı.
Yük taşıyor bunu.
Aynen. Yükü A noktasından sizin istediğiniz B noktasına tamamen insansız bir şekilde götürüyor. Siz sadece burada...
A noktasıyla B noktası arası düz bir arazi. Nereden yürüyor?
Yok.
Bir bina içinde mi?
Şimdi şöyle anlatayım. Yeni yeni kullanılmaya başlayan bu teknolojide depolar artık bu araçlara göre tasarlanmaya başladı biraz daha.
Depolardaki nakil.
Aynen. Aynen, nakil için. Mesela siz çalışıyorsunuz, sizin bir ürüne ihtiyacınız var. Aracın sistemine girip bana bu ürünü getir diyorsunuz. O araç zaten o ürünün nerede olduğunu biliyor.
Makineye diyorum ben.
Aynen, bu makineye, bu aracımıza diyorsunuz. Bu araç o yükün nerede olduğunu zaten biliyor. Onu gidip alıp sizin yanınıza kadar getiriyor.
Bir nevi robot.
Aynen öyle, aynen öyle. Robot olarak geçiyor. Bunu yaparken hani yoluna engel falan çıkarsa yolunu ona göre değiştirebiliyor. Aynı zamanda giderken ortamında haritasını çıkarıyor. Fabrikanın haritası olmuş oluyor elinde. Ki farklı araçlarda kullanırken de bu ortak haritayı kullanıyorlar.
Kaç kişi geçmişsiniz?
Şu an 13 kişiyiz.
Hepsi makine mühendisi.
Yok. Makine mühendisi var, bilgisayar mühendisi arkadaşlarımız var, elektrik elektronik mühendisi arkadaşlarımız var şu an içimizde.
KTÜ'ye gelmekten memnun musunuz?
Kesinlikle memnunum. Hani zorluğuyla bir nam salmış üniversite ama bu zorluk boşuna bir zorluk değil. Hani hem öğrenci olarak iyi yetişiyoruz hem de bu projelerde yer alarak kendimizi pratik anlamda da geliştiriyoruz.
Zorluğuyla nam salmış derken dışarıda böyle bir algı mı var? Katü zor bir üniversite diye.
Kati ders olarak zor. Yani ders olarak zor bir üniversite olarak biliniyor ama kesinlikle hani bu sırf zor olmuş olmak için zor değil. İyi eğitim anlamında zor. Yani buradan.
Evet, mühendislikleri hakikaten böyle. Mühendislikleri gerçekten böyle KTÜ'nün. Toplam kaç kişilik dediğiniz grubuz?
Bizim bu takımımız 12 kişi ama bizim Creatine kulübümüz, bu takımın da altında olduğu kulüp şu anda 120 kişiyle yoluna devam ediyor.
Burada 3 kulüp var, birbirinizle vuruşuyormuşsunuz.
Yani bilgi alışverişi oluyor. Yani yardımlaşmalar oluyor ama 3 kulüp de farklı projelerde çalıştığı için hani öyle çok da şey olmuyor yani.
Keyifli bir rekabet var.
Keyifli bir rekabet oluyor. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki, bazı gençler geleceğini yurt dışında arıyor. Siz Türkiye'de arıyorsunuz. Niye dışarıda aramıyorsunuz? Koca bir dünya var.
Ya şimdi herkes böyle giderse ülke nasıl gelişecek? Atatürk de zaten bizi ülkeyi gençlere emanet ediyor. Biz de bu anlamda çalışmalarımıza Türkiye'de devam etmek istiyoruz.
Bize emanet edilen ülke.
Evet, bize emanet ülkeyi geliştirmek istiyoruz.
Buradayız diyor.
Kesinlikle.
Buradayız.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Merhabalar, benim.
Merhaba. Efecan.
Evet, Efecan, ismim Efecan.
Efecan, Fırtına Trabzonspor. Trabzonspor'dan
Trabzon'un aynen öyle, biz onlardan esinlendik.
esinlendiniz.
Aynen öyle. Buraların bir özelliği oldu.
Fırtınanın roketini yaptınız.
Aynen öyle. Bu da
Dereceler.
dereceler iki farklı var. Bir tanesi 2022 yüksek irtifa kategorisi Türkiye şampiyonluğu. Bu yıl 2023 orta irtifa kategorisi Türkiye üçüncülüğü. Ama şunu da belirtmek isterim. Türkiye'de bu yıl orta ve yüksek irtifada iki ayrılmayı birden gerçekleştiren ve roketi tam olarak kurtaran tek takım biziz.
Evet, kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsun?
Biz 10 kişilik bir ekip içerisindeyiz ama atölyemiz içerisinde çok fazla ekip arkadaşımız var, atölye arkadaşımız var. Farklı projeler de üretiyoruz. Biliyorsunuz 7 farklı proje var ve burada biz hepsini sergiliyoruz. Bu alanlarda da birbirimizle, arkadaşlarla yardımlaştığımız illaki oluyor. Ama ekibimiz, Teknofest'e katılan ekibimiz 10 kişilik bir ekip.
Üretim bağlamında bir şeyiniz var mı? Çalışmanız ya da bir talepler falan var, karşılaşıyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim, biz kanatçığımızdan burun konimize kadar bütün komponentleri kendi atölyemizde, kendi elimizle üretiyoruz. Aynı zamanda bunları sadece kendimiz üretmekle de kalmayıp hem Türkiye'deki takımları hem de yurt dışı takımlarını da satıyoruz. Ve bunları uçururken kullandığımız roket motorlarını Teknofest bize Amerika'dan satın alarak sağlıyor. Biz de Amerika'ya bağımlı olmak istemediğimiz için Türkiye'de daha önce yapılmamış bir roket motoru projesi içine girdik ve şu anda ilk testlerimizi başarıyla gerçekleştirdik. Şu anda 1000 metre irtifaya ulaşabilecek bir roket motorunu ürettik.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Kaç kişilik ekipsiniz?
10.
10 kişilik ekip.
Bunlar içerisinde hem mühendislik fakültesinden var, hem inşaat mühendisliğinden var, makineden var, malzemeden var, istatistik ve bilgisayardan var. Birçok bölümden arkadaşlarımızla biz bu projeyi yürütüyoruz.
Yürütüyorsunuz. Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Kaptan Köşkü'nde konuşamıyoruz ama eserinizi konuşalım. Buyurun.
Evet.
Sizi tanıyalım.
Ben Ömer Usta, Enerji Teknolojileri Topluluğu takım kaptanıyım. Burada Makine Mühendisliği, Karadeniz Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği 3.
Bölüm.
sınıf öğrencisiyim.
Hı hı.
Biz böyle okuldaki aldığımız teorik eğitimi atölyemizde uygulamalı eğitime dönüştürmeye çalışıyoruz.
Atölye üniversitede.
Evet, atölyemiz Katta Otopark 2. katında üniversitemizin içinde bulunuyor. Derslerimizden harici kalan zamanımızın hepsinde aslında bu atölyemizde çalışıyor olarak buluyoruz kendimizi. Burada bizim gördüğünüz iki aracımız var. Spektron, Avrupa'da yarıştığımız araç. Yaklaşık 60-65 takım arasından, Avrupa takımı arasından Avrupa altıncısı olduk. Arkadaki araç Ortahisar adlı aracımız. Bununla Teknofest Türkiye şampiyonu olduk. Bizim yarışmalarımızın genel amacı verimlilik üzerine bir yarış. Yani yarış pistinde o süre içinde tamamlayıp en az elektriği tüketmeniz bekleniyor bizden. Biz de bu sayede ilk başta tasarımlarımızı başlayıp üretim süreçlerini de bu şekilde yürütüyoruz. Bu iki aracın ikisini de geçtiğimiz sene bu deprem zamanlarında evimizde bir hafta bile kalmadan geri dönüp bu şekilde gerçekleştirdik. Derslerimizde bir arada götürdüğümüz atölye ortamında bu iki tane eser ortaya çıkarmaya çalıştık. Bizim asıl yani yakın zamandaki hedefimiz bu Avrupa yarışında derecede olup derece olduktan sonrasında dünya yarışına girebilmek. Bayrağımızı orada da temsil etmek istiyoruz. Bu kadar.
Kaç kişilik bir grupsunuz?
Şöyle geçtiğimiz seneden kalan yaklaşık olarak 16 kişilik bir gruptuk. Bu sene alımları başlattık. Şu anda 65 kişilik bir ekibimiz var. Atölyemizde çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz bu şekilde. Yeni gelen arkadaşlarımıza, kardeşlerimize eğitimler veriyoruz. Onlara atölye ortamını tanıtıyoruz. Beraber çalışmaya çalışıyoruz. Ben mezun olduktan sonra yani yaklaşık bir sene, iki sene sonra artık onların bu işi devam ettirebilmesi için gerekli ortamı onlara hazırlamaya çalışıyoruz.
Başarılar diliyorum.
Bu şekilde işte projelerimizi gerçekleştiriyoruz aslında. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.